Hacamat ilk etapta biz doktorların genel olarak kulağımıza geldiği zaman hatta önümüze geldiği zaman geleneksel tıbbı simgelediği için biraz hor gördüğümüz, yukarıdan baktığımız, çok fazla sonuçlarına inanmak istemediğimiz veyahut da tedavi şekline inanmadığımız alanlardan bir tanesiydi. Tıbbi yönden güzel bir çalışmayı okuduğum zaman benim hacamata bakış açım çok değişti. Özellikle İbn Sina'dan geçmişteki büyük tıp hekimlerinden, özellikle bizim geçmişteki büyük hekimlerimizin bunları uygulamaları, bununla ilgili hacamatla ilgili yaklaşımları, bu konuda Peygamber Efendimizin hadisleri göz önünde bulundurulduğu zaman hacamata bakış açımız değişti. Beni en fazla etkileyense orada Türkiye'de yapılan güzel bir çalışmada, özellikle ağır metallerin yoğun bulunduğu Karabük'te yapılan bir çalışmada, çalışma öncesinde alınan kan değerleri, ağır metallerle ilgili kan değerleri, çalışma sırasındaki hacamat yapıldıktan sonraki oradaki yaş kupada yapılan kan çalışmaları ve hacamat sonrasında yapılan çalışmalarda özellikle ağır metallerin kandan büyük bir oranda temizlenmiş olması hacamata bizim bakış açımı, benim bakış açımı özellikle çok değiştirmişti. Hacamatı bir, bağışıklığın güçlendirmesinde, birçok hastalıkların tedavisinde, vücuttan ağır metallerin uzaklaştırılmasında güzel bir şekilde uygulayabileceğimiz bir tedavi metodudur. Çekinmeden gelip tıbbi yönden destek alabileceğiniz bir alandır.